Büyükşehir otobüs filomuza kattığımız 272 adet otobüsten sonra toplu taşıma hizmetlerinde kullanım ömrünü tamamlamış olan otobüslerimizi atölyemize çekerek gerekli bakım onarımlarını yaptıktan sonra içerisinde 8 yataklı, duşu, tuvaleti, giyinme soyunma bölümleri olan buzdolabı, klima ve televizyon için gerekli enerjiyi güneş paneli üstünde yer alan güneş panellerinden sağlayan son teknolojiyi kullanarak yenilikçi tasarımlarla sahip olan mobil yaşam otobüsümüzü yaptık. Mobil yaşam otobüslerimizle birlikte ekiplerimiz, personelimiz afet bölgelerinde daha sağlıklı çalışma imkanı bulabilmektedirler. Şimdi bir tane yaptık ve itfaiye hizmetlerine sunduk. Aynı zamanda da 4 tanenin yapım aşaması bitmek üzeredir. Mersin Büyükşehir Belediye'miz afetlere artık daha hazırlıklıdır.
Bunlar yeni mi çıkarttı?